Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık bir bazlama yapacağız. 5 su bardağı un, ortasını yuvarlak şekilde açalım. 1 paket ıslatma yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 su bardağı ılık su, yavaş yavaş yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk. Gayet cıvık bir hamur, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi bunu 60 dakika mayalandıracağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Şimdi hamurumuzun havasını alacağız. Maya kokusu kalmasın. Şimdi eşit parçalarda keselim.
Hamurumuzu beze haline getirdim. Şimdi pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Çok ince olmayacak. Şimdi temiz bir beze koyalım. Üstünü kapatalım. Önce de ısıttığım tavama koydum. Yapışmaz bir tava olacak. Ara ara çevirerek pişireceğiz.